altı Ocak iki bin yirmi üç, yani bu yılın ilk meclis toplantısı tutanaklarını meclis üyelerimiz doğal olarak bize atıyorlar. Biz de onları incelerken orada iki madde gözümüzden kaçmadı. Birinci madde İhsaniye bölgesinde yedi yüz altmış dönüm civarında bir alanın sportif faaliyetlerle ilgili tahsis edilmesi ile ilgiliydi. Diğeri de Karapınar Mahallesi'nde bir yıla yakın süre faaliyette olan bir beton firmasının arazisinin imara açılmasıydı. Ne var bunda diyeceksiniz doğal olarak. Bir, yedi yüz altmış dönümlük bir arazi yapılan proje o kadar bir proje değil. Ondan dolayı buranın böyle bir kamulaştırma, pardon böyle bir tahsise gerek olmadığı, halkın malının nerelere peşkeş çekileceği, kimlere rant elde edilebileceği noktasında görüşümüzü ortaya koyduk. İkincisi de tarım arazisinin bir yıldan bir yıl civarında bir beton firması tarafından kullanılıyordu. Ruhsatsız, çalışma ruhsatsız hiç kimse bir dükkan, bir butik, bir e, kafe dahi açamazken sen beton firmasından, beton firmasının e, arazisini bu e, işletmeye nasıl açtın? E, bu işletmeden de e, aylarca sen beton aldın. Kaç paraya beton aldın? E, yani kamu rantı da elde etti. Doğal olarak aynı aynı e, e, piyasaya satılan betondan bu rakamları almadı. En az beş, beşte bir ya da üçte bir fiyatına belediye satın aldı. Bu da kamu rantı. Bu diyor ya kamu rantı nedir diye. Ben ona öğreteyim, o avukattır, ben mühendisim. İşte buna kamu rantı denir. Siz bir e, işletmeye, ruhsatsız işletmeyi çalıştırıyorsanız, ondan da bir alışveriş yapıyorsanız, bu alışverişin değeri normal piyasa değerlerinden çok düşükse buna kamu rantı denir. E, ve benim vatandaşımın suçu ne? Benim vatandaşım kendi arazisinde e, bir ticari işletme aç-, e, ticari işletme açamazken, bir tarım arazisini sanayi arazisine dönüştüremezken, siz bu beton firmasıyla aranızda neler geçti de siz bu beton firmasının arazisini e, imar açıyorsunuz? İşte bizim itirazlarımız bunlardı. Kişiye özel rant dediğimiz mevzular bunlardı. Kendisi de Emin olun, fındık kabuğunu bırakın, e, cevap verme noktasında bir belediye başkanına, bir kamu kurumu e, yöneticisine yakışmayacak, ağza alınmayacak derecede cevap vermesi onun suçluluğunu ortaya koymaktadır. Daha cevap vereceğiz. Daha elimizdeki dosyaları ileriki zamanda açıklayacağız. İshak Sarı eğer bu dediklerim yanlışsa kanıtlasın. Ben bugün il başkanlığından istifa edeceğim. Eğer benim dediklerim doğruysa, cevap verdiğim tüm her şeyden bir tane yanlışı varsa, tamam mı? Kendisi belediye başkanlığını istifa etsin. Siyaset bunu gerektirir. Teşekkür ederim. Yeni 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 bilgiler, bu söylediklerim dışında yeni doneler elimizde var.
Duyuracağınızı söylediniz.
Onları şu anda doğruluğunu ispat, ispat etmeye çalışıyoruz. Eğer doğruluğunu ispat ettiğimiz günde bugün yarın onları da açıklayacağız.
Peki başkanım. Ee, İshak Bey özelinde olan konuyla alakalı eklemek istediğiniz başka bir şey var mı? Diğer sorulara geçelim.
Ben İshak Bey özelinden tüm belediye başkanlarına, tüm kamu kurum yöneticilerine şunu, şunları belirtmek istiyorum. Yaptığınız görevi layıkıyla yapın. Yaptığınız görev kutsal bir görevdir. Bizler e, sizleri o görevlere getirirken, sizleri bir siyasi partinin yöneticileri, birilerinin belediye başkanı olarak getirmiyoruz. Karasu, Kocaali ve tüm ilçe belediye başkanları, tüm büyükşehir belediye başkanları, tüm halkımızın belediye başkanlarıdır. Hiçbir zaman Ahmet Mehmet ayrımı yapmadan, hiçbir zaman efendim kişi ayrımı yapmadan herkese eşit mesafede, herkese adaletli davranacak noktada e, görevinizi yapmakla yükümlüsünüz. Biz de bunların ana muhalefet partisi olarak takipçisiyiz. Altılı Masa, yani milletin masası bu ülkeyi e, iki bin yirmi üçün Mayıs on dördü, yani bugün e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı tarih e, itibariyle e, Mayıs on dördü itibariyle e, güçlendirilmiş parlamento sistemi götürecek. E, bu ülkede e, kadınlarımız noktasında İstanbul Sözleşmesi'ni geldiğimiz gün itibariyle uygulamaya koyacağımız adaletin, hakkın, hukukun yeniden tesis edeceği, demokrasinin yeniden tesis edileceği e, günlere e, girme noktasında çok kıymet verdiğimiz bir e, milletin masasıdır bu masa. E, bu masanın adayı, ben Cumhuriyet Halk Partisi Sakarya İl Başkanı olarak e, bu masanın adayı kendi şahsi düşüncelerim ve kendi arzum ve isteklerim doğrultusunda Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Genel, Sayın Genel Başkanımızdır ve e, bu masanın e, en büyük ortağıdır aynı zamanda. Aynı zamanda da bu masayı bugüne kadar gerçekten çok e, özveriyle e, e, oluşturmuş, aynı zamanda devam ettirmiştir ve e, yüzyılın siyasi mühendisidir e, bu masa. E, bu masanın iktidarına e, inşallah en kısa zamanda, yani ilk seçimde e, ulaşacağız diye düşünüyorum. Bundan hiçbir zaman şüphem olmadı. Sizin de şüpheniz olmasın. E, yeni e, günlerin, yeni baharların başlangıcıdır. E, artık sen ben ayrımı olmadan, artık e, bu, bu ülkede yatağa aç bir çocuğun dahi girmeyeceği bir e, gün ve günler e, dileme noktasında e, inşallah vatandaşlarımız da bize çok iyi sahip çıkacaklar ve e, bu başarıyı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'yla e, sonuçlandıracağız diye düşünüyoruz. Ama e, vatandaşımız şunu bilsin, bizler e, en geç iki yıl sonra yeniden e, güçlendirilmiş parlamento sisteme geçen seçimleri yapacağız. Yeniden bu ülkede e, Türkiye Cumhuriyeti'nin e, Türkiye Cumhuriyeti'ni demokrasiyle taçlandıracağız. E, Atatürk ilke ve inkılapları doğrultusunda muasır medeniyetler seviyesinde e, bayrağımızın daha gür dalgalandığı, e, sınırlarımızın ve içerisinde yaşayan seksen altı milyon insanımızın daha huzurlu olduğu, daha güvencede olduğu bir ülke diliyoruz.
Bu çok merak ediliyor.
Bu, bu, bu konuda herhangi bir e, program e, daha mevcut değildir. Daha e, genel merkezlerimiz ve altılı masa e, toplantılarında ortaya çıkan sonuçlar e, daha devam ettiğinden dolayı şu anda bu konuda e, herhangi bir yorum yapamıyorum. E, ama biz e, kadın kolları, gençlik kolları, tüm örgütlerimizle beraber e, Sayın Cumhurbaşkanı adayımızın e, ve iktidarımızın Millet e, İttifakı e, dediğimiz altılı masanın iktidarını e, emin olun çok aşırı farkla e, ve meclis çoğunluğunu beraberinde getirerek e, başarabilmek için e, gece gündüz elimizden gelen bütün çalışmaları yapıyoruz. Bununla ilgili şu ana kadar üç yüz seksen bin evin kapısını, hanenin kapısını, iş yerinin kapısını vurduk ve vurmaya yine devam ediyoruz. E, emin olun Sakarya'da altı yüz altmış sekiz mahallemizin her noktasında e, örgütlerimizi dinamik halde tuttuk. E, bütün vatandaşlarımızla e, istişare içerisindeyiz ve onlarla e, siyasetimizi belirliyoruz. Hiçbir zaman halkımızdan uzak kalmadık. Bu parti halkın partisidir. E, halkla beraber iktidara gelecektir. Bu doğrultuda biz de bütün çalışmalarımızı yapıyoruz.
E, tüm örgütlerimiz şunu çok iyi biliyor. E, bu dönem Sayın Grup Başkan Vekilimizin yanı sıra en az iki tane milletvekilini daha Ankara'ya gönderme planlarımız var. Bunun için bütün çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Herhangi bir problem görmüyoruz ve yapılan kamu araştırmaları da bu çalışmalarımızın ürünü olarak bize çok iyi sonuçlar veriyor. Seçimlerle, seçimlerden sonra Türkiye'de herkes Sakarya'yı konuşacak diye düşünüyorum.
Peki, eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Ee, güzel yarınlar diliyorum. Ee, vatandaşlarımız e, müsterih olsun, emin olun. E, her zaman bir çıkış yolu vardır ve bu çıkış yolu önümüzdeki ilk seçimlerdir.